Metos bu kardeş.
Firavun vardı, Firavun. Hazreti Musa'ya ne yapıyordu abi? Falan filan diyordu. Ne oldu abi akıbeti? Müzelik eşya oldu. Oğlum siz ne olmak istiyorsunuz onu söyleyin. Rabbim hemen size onu yaptı.
Kıpkırmızı gözler, bırakırım herkes beni özler. Duygularım ne halde bir görsen. Eski ben çok eskiydi zaten. Şimdi Rolex alıyorum, Rolex alıyorum, evet sarıyorum. Kendime hedef arıyorum, para güç demek kas yapmaya hiç gerek yok.
Adım Bilal değil araç son ses.
Sen prenses değil kontes.
Her gece sadece sen diyor.
Gö- gösteriyor ama vermiyor.
Aa, ama böyle olmaz.
Sanma kendini kurnaz. Aa, ben hemen pompa istiyorum.
Firavun ne oldu? Hazreti Musa'ya falan filan diyordu. Demiyor muydu abi, sen şahitsin.
Nike kafa leş yine ben. Yanımda şadı bir hayli fen. Facetune sağ olsun semtteki erkek Fatmalar olmuş Kylie Jenner.
Batuflex atar hep Trivela.
Siz yirmi eins und Klassen besser.
Parfümü sıkıyorum yakıp hela.
Selamun aleyküm konnichiwa.
Tonight Bodrum, yarın Çeşme.
Der Club gehört uns Baby, kein Problem.
Diyor bitmese hiç bu para keşke.
Bin kurz im Backstage, muss Gage zählen.
Tonight Bodrum, yarın Çeşme.
Der Club gehört uns Baby, kein Problem.
Diyor bitmese hiç bu para keşke.
Bin kurz im Backstage, muss Gage zählen.
Metos bu kardeş.
Bu şarkı isteyip de alamayanlara gelsin.
Herkes götüne güveniyorsa gelsin, sahne burada. Biz Türk milletiyiz. Allah deyip de Allahsızlık yaparsan hem bu dünyada hem de bu toprağın altında var ya, manyak bedelini ödersiniz ha.